Merhaba arkadaşlar, ben Melek Örnek. Bugün sizlere kameraman arkadaşım Kadir Topal'la beraber gece taksinin içi boş mu dolu mu olduğunu nasıl anlarız? Bunun araştırmasını yaptık. Eğer ki taksinin taksi tepe levhası yanmıyorsa bu dolu anlamına gelir. Taksi tepe levhası yanıyorsa bu taksinin boş olduğu anlamına gelir. Peki taksi levhası nasıl yanıp söner? Taksi sürücüsü aracına müşteri aldığı zaman taksimetreyi açtığında taksi levhası otomatik olarak söner. Müşteriyi indirip taksimetreyi kapattığı zaman taksi levhası otomatik olarak yanar arkadaşlar. Taksi levhasının ayrı bir aç kapa düğmesi yoktur. Taksi levhası taksimetreye bağlıdır. Gündüz otomatik olarak söner, gece otomatik olarak yanar. Zaman ayarlıdır. Araçta yolcu varsa, taksi levhası yanıyorsa taksi sürücüsü taksimetreyi açmamıştır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.